Yani ben buraya katkıda bulunayım. Benim memleketime daha siz duydunuz mu bir profesyonel teknik adamın bir yere gidip bedava çalıştığını bilmem ne. Yani ben kendim fedakarlık yapıyorum. Hasta yatağımdan kalktım geldim. Kış vakti burada çocuklarla antrenman yapıp bu takımı nasıl kurtarırız diye uğraşırken böyle yazı yazan kardeşlerimizin e, dikkat etmesi lazım. Ben şimdi burada bir seferberlik ilan ediyoruz biz. Yani Adapazarlar olarak takımımız, bakın arkadaşlarım, Allah göstermesin düşerse, bu sahipsizliğiyle düşerse e, Kocaelispor'dan bir farkı kalmaz. İkinci ligde yirmi iki trilyon borçlu bir takımı kimse almaz. Ve bu takımda Kocaelispor gibi transfer de yapamaz. Alttan çocuklara önem verir. Şimdi oynayan çocukların çoğu e, buradan gider. Dolayısıyla da bu takım haydi ikincilik, haydi üçüncülük, haydi amatör küme yok olur gider. İşte örnekleri var Türkiye'de bunun bir sürü. Çok büyük Malatya camiası yok. Kocaeli yok. Bunlar Türkiye'de bir ara ortalığı birbirine sokan camialardı. elli senelik bir çınar yıkılır gider. Hep beraber. Bakın kimse kaçmayacak bu işten. Elini taşın altına sokacağız. Buradan çıkacağız inşallah. Ve bu takımın da e, e, devamını sağlamak adına e, e, çalışacağız. Gece gündüz çalışacağız. İnşallah başarırız. Başarmak adına elimizden ne gelirse varsa yapacağız. Ha, futbolda oyun bu yani. Neticede e, bunun tersi de olabilir. Ama şu anda bu takımın diyebilir misiniz bana düşmemeye aday en önemli takım diye? Hayır. Düşmenin en önemli adaylarından bir tanesi. Bu gerçeği kabul edelim lütfen. E, çünkü elinde kısıtlı sayıda, neticede futbolu biz oynamayacağız. Çıkıp çocuklar oynayacak. Ve onlara ne kadar veriyorsanız o kadar dönecek. Ne kadar alabiliyorlarsa o kadar verecekler. Dolayısıyla bir şey işidir. Ben de inanıyorum ki buradaki futbolcu kadrosunun Akhisar maçı gibi oynamadı her maçını. Burada bir oynadığı Erciyes maçını düşünün, çoklu tempolu, işte diğer oynadığı bir sürü maçlar var hakikaten şu görüntüsünün çok dışında oynadığı. Demek ki bir potansiyeli var bu çocukların da. Umarım inşallah biz de bu potansiyelin ortaya çıkmasına bir destek oluruz. Hem o çocukların geleceğini sağlamak, maddi manevi geleceğini sağlamak açısından, hem Sakaryaspor'un devamını sağlamak açısından.
Bir insanın mesleki anlamda gösterebileceği en büyük fedakarlığı göstermiş birisi olarak kendisini buradan ilan etmek istiyorum.
Düzene aynen uyacağıma. Yani T F F kurallarına uyacağına ait taahhüt veriyorsun.
Allah razı olsun. Gerçekten böyle bir durumda yıllarını bu işe vermiş, mesleki anlamda Türkiye'de çok önemli kulüplerde görev yapmış, Türkiye'de önemli birkaç hoca statüsünde olan değerli hemşerimiz, çok değer, önemli bir değerimiz, benim de çok eski dostum, eski arkadaşım, Sayın Yılmaz Vural'ın bu dönemde, böyle bir zamanda hepimizin bir büyük arayış içerisinde olduğumuz, Türkiye'de önemle kabul gören bu e, spor kulübünün, Sakarya'mızın bugününde burada var olmasından dolayı gerçekten ben şükranlarımı sunuyorum. <laughs>
Onu karıştırma. <laughs> Heh. Dur atalım da bakayım. Dur. Tabii sezon sonuna kadar.
Sezon sonuna kadar, evet.
Bakacağız biz de. Sizler ne kadar katılıyorsanız biz de o kadar katılırız.